Selamlaşıyor. Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası Corendon Alanyaspor'la karşı karşıya geleceği karşılaşma öncesinde Alanya'ya iniş yaptı. Hoş geldin. Yarın oynayacağı karşılaşma sonrasında da akşam saatlerinde artık İstanbul, Muslera, Sacha Boey, Sergio Oliveira, Yusuf Demir, Juan Mata ve Haris Seferovic Alanya'ya getirilmeyen şekilde aktarıyor. Okan Buruk kendisine gösterilen bu sevgiyi de
Evet arkadaşlar. Beyler, arkadaşlar. Beyler.
Süper Lig'de üst üste aldığı galibiyetlerle yoluna devam eden Galatasaray, Türkiye Kupası'nda da Alanyaspor'u eleyerek çeyrek finale yükseldi. Maçın ardından sarı kırmızılı ekibin teknik direktörü Okan Buruk, transfer ve şampiyonluk konularına değindi. Ziraat Türkiye Kupası son on altı turunda Galatasaray deplasmanda Alanyaspor'u iki ila bir ile geçti ve adını çeyrek finale yazdırdı. Maçın ardından sarı kırmızılı ekibin teknik direktörü Okan Buruk, değerlendirmelerde bulundu. Karşılaşmanın ardından deplasmandaki Galatasaray tribünlerini selamlayan teknik direktör Okan Buruk maç sonu röportajında da önemli ifadeler kullandı. Buruk, istediğimiz galibiyeti aldık. sekiz lig, üç kupa galibiyeti. Bu çok önemli, çok değerli, daha çok kazanacağımız maç var, iki kupayı da istiyorsak, bundan daha iyisini yapmamız lazım. Daha iyisini yapabilecek gücümüz var, bu seriyi devam ettirmek istiyoruz. Dünya çapında bir marka Galatasaray. Türkiye'nin en çok şampiyon olan takımı. En çok yıldızı olan takımı. Yeni şampiyonluklar istiyoruz, dedi. Uğur Çiftçi transferi ne durumda, sorusuna ise başarılı çalıştırıcı, bakacağız, ihtiyacımız ne? Acele bir transfer yapacak durumda değiliz. Takıma katkı yapacak oyuncular alacağız, yanıtını verdi.